Efendim buyurun, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Hoş bulduk kardeşim, ne var?
Efendim ne isterseniz var. Tavuk pirzola, tavuk kanat, at eti, eşek eti.
At eti, eşek eti hiç denemedim ama tavuk kanatı alayım.
Tabii efendim, yanına ne istersiniz başka?
Bir şey istemiyorum, kanat getirsen yeter. Ne kadar sürer?
Yani on beş dakika bilemedin yirmi dakikada getiririm.
İyi tamam kardeşim, hadi getir. Vallahi kurt gibi açım.
Efendim tavuk kalmamış.
E var dediniz.
E, vardı da yakalayamadım.
Hayda. Başka ne var?
Başka ne var? Kaz var.
Oo, kaz eti. Tamam hadi getir.
Tabii efendim, hemen getiriyorum.
Abi. Of.